Öyledir. Başka? Sende bir sis, sistem var. Sana rağmen sana zarar, sana zarara çalışıyor. Farkında mısın? Yani bu beden ülkesinde, sarayında su tesisatı var, elektrik tesisatı var. Duvarlar var, soğuk var dışarıda vesaire, içeride var, giderler var, mutfak masrafları var bir sürü. Bu sistemde sana rağmen senin zararına çalışan bir sistem çalışıyor. Sistem. Nedir o? Nefis ve şeytan. Kumandası altındaki e, his, heves, heva, tabiat, asap, damar. Donmuş hali beden. Beden bize rağmen çalışıyor. Başka? Ama nedense bu sana hep iyisin, haklısın diyor. Neden? Bak, ama nedense bu sana hep iyisin, haklısın diyor. Neden diyorlar sana öyle? Bir de insan sorgulaması gerekmiyor mu? Nedense bu sana, hangi sana biliyor musun? Şimdi bizde bize rağmen çalışan bir sistem var ya, nefis ve şeytan. Bu sistem bana nedense hep bana iyisin, haklısın, tabii canım vur ağzına, al, ye. Hep bu sistem hastalığı getiriyor, hastasın, iyi değilsin, aha öleceksin, bilmem nesin, atacaksın kendini bilmem de, demekle beraber aynı zamanda diyor ki en iyi sensin, kral sensin, senden daha kimse şey var mı? Herkes sana selam durmak zorunda ya. Diyen de aynı adam, aynı sistem. Başka? elli üç seneden beri bu beden sarayında yaşıyorum. Kim kimi yönettiğini tam anlamış değilim. elli üç seneden beri ben buradayım. Kiradayım burada. Daha önceki ev sahibiydim, kiraya düştüm. Yani ev sahibi olursan çıkmak zor olur. otuz üç yaşına kadar ev sahibisiniz. otuz üçten sonra kiracısınız. Her an çıkmaya hazır olun. Ev sahibi bir oturursanız bedene çıkması çok zor olur. otuz üçe kadar ölmeyecek gibi duygularla yaşarsınız. Ona göre istekler olur. otuz üçten sonra her an ölebilirim. Aha gittim, aha kriz geçirdim, kalp geçirdim. Bu psikoloji üzerine kurulur. kırka kadar mal biriktirme Gazali'nin. Onunla böyle bütün düşünceler, fikirler kurulur. kırktan sonra hiçbir şey değilmiş. Peh, yazık. Şimdi o malı kazanırken kazandığın haramları, bütün o malı versen helal ettiremez. O malı kazanırken, kazanırken verdiğin sihatını, o malı hep versen tekrar o sihatını kazanamazsın.
Ben size bunları daha yaşlanmadan anlatıyorum. En yaşlı sensin. Kaç yaşındasın? otuz. En fazla üç senem var. Şu an ölmeyecek gibi duygularım var. Öyle yaşıyorsun. Yani fikir, duygular ve hisler öyledir. Böyle pembe pembe böyle rüyalar, hayaller, pembe pembe düşünceler olur. Nereden biliyorsun abi? İlk önce ben otuz üçtüm. otuzdum. Sonra